Selam, nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Ben tanımayanlar varsa ben Firuze ve kanalıma hoş geldiniz. Saçım bakın. Bu evde boyadım da. Neyse, bu saçım konusunu sonra konuşacağız. Şimdi saat çok erken, saat 8 oldu. Bir an önce hazırlanıp eşimin diş randevusu vardı. Saat 9'da oraya gitmemiz gerekiyor. Ondan sonra benim randevum var. Kulak randevum her zamanki gibi. Bu aralar bayağı kulak KBB denir değil mi? Kulak randevularım var. Hani bir o hastane bir bu hastane geziyorum. Her neyse, şimdi bir an önce çay koyacağım. Sadece çay içelim. Çünkü kahvaltı yapacak vaktimiz yok. Ondan sonra bir yerlerde görüşürüz. Hani hızlıca hareket edeyim de. Şimdi çay kaynarken biraz sizinle sohbet edeyim dedim. Bu saçımı kamerada biraz daha sarıymış gibi görünüyor ama aslında gerçekten bu kadar da hani böyle cırtlak bir renk değil. Aslında daha koyu bir renk, koyu kahverengi istiyordum. Hani eskiden izleyenler varsa saçım uzunken vardı önümde böyle kahverengi. O tarz bir şey istiyordum. Ama sonra boya sürdükten sonra dedim ki hani açılsın, iyice açsın rengini. Üstünden böyle renk veririm diye düşündüm. Çünkü evde şey vardı. Tonik deriz biz. Hani mor şampuan gibi ama şampuan değil aslında. O da böyle lila, yok mor renginde, işte öyle bir şey. O da renk veriyor, yani ton veriyor. Her neyse, anladınız umarım. İşte öyle bir şey yapacaktım ama o nedense tutmadı. Bilmiyorum, tarihi mi geçti bilmiyorum. Çünkü bayağı uzun zaman oldu onu aldığıma. Şimdi ama olsun, çok da dert değil, dert etmiyorum. Gerekirse çok da gözüme şey yaparsa bir daha açarım. Ondan sonra başka bir yeni olan bir ton alırım. Başka bir ton alıp üstünden ton veririm. Ama şu an mesela gözüme şey yapmıyor benim. Olsun, güzel. Hiç dert etmiyorum. Eğer eskiden mesela bu 5 yıl önceki ben olmuş olsaydım emin olun o kadar dert ederdim ki depresyona girerdim. Saçlarım konusunda çok hassastım o zamanlar. Bilmiyorum, artık yaşlanıyor muyuz ne? Artık hiçbir şey takmıyorum. Mesela eskiden saçımı kestirirken de böyle santim santim kestirirdim. Keserken bile çok fazla alma, çok fazla alma derdim ama son kez bayağı bir kestirdim şuraya kadar. Eskisi gibi hiç dert etmiyorum. Nasılsa tapusu bende diye düşünüyorum, değil mi? Ha, bu arada saçlarım biraz kirli, açtım kamerayı ama aslında gönül isterdi güzel bir makyaj yapayım, saçlarım böyle fön çekilmiş. İstiyordum aslında, planım öyleydi. Dün akşam öyle düşündüm. Nedense eşimin randevusunu saat 11'de diye düşünüyordum. Aslında 9'daymış. Bilmiyorum niye 11'de diye düşündüm. Hiçbir fikrim yok. O yüzden dün düşündüm aslında. Dedim ki hani bir duş alayım, saçlarımı yıkayayım. Sonra dedim ki sabah kalkarım rahat rahat duşumu alırım. Saçlarım böyle taze temiz olur. Hani makyaj yaparım, öyle bir video çekerim diye düşündüm. Ama eşim uyandırdı, dedi ki saat 9'daydı, niye 11'de diye düşündüm bilmiyorum dedi. Kendim de şaşırdım, hala anlamıyorum. Niye 11 diye kafamı taktım bilmiyorum. Her neyse işte şimdi Bir an önce sadece çay içeceğiz. Kahvaltı hazırlamaya hiç vakitimiz yok. Çay içmek istiyorum. Bu aralar aşırı derecede sabahları limonlu çaya sardım. Sadece limon çay içiyorum. İlk uyandım, ilk aklıma gelen limon çaydı. Şimdi onu içmek istiyorum. Ondan sonra çıkacağız. Eşimin randevusu var. Ondan sonra benim randevum var. Kulak doktoruma. Bu aralar baya baya kulak doktoruyla geziyorum. Kaç tane doktor gezdim bilmiyorum. Onlar sonra belki eve geldikten sonra daha detaylı konuşuruz. <laughs> Eşim gelip bakıyor böyle <laughs> yavaştan. Neyse şimdi çay, hani bardaklarım çaya hazırlayayım. Ondan sonra hazırlanıp dışarı çıkacağız. Sonra bir yerlerde kamerayı açarım. Hazırlandık, yola koyulduk. Şansıma hava biraz serindi. Bere giydim. Bere giymenin faydaları. Saçlarımız kirli olduğu belli olmuyor. Gerçi bere giyecek hava değil ama olsun, giyeceğiz. Şimdi bir an önce gidip gelelim. Hayırlısıyla işimizi halledelim. Bakalım doktor ne diyecek. Eve gelince kesin yatar uyuruz. İkimiz de çok uykumuz var. Akşam yemeği bilmiyorum ne yapacağız. Bakalım, şimdilik aklımda hiçbir şey yok. Her neyse şimdi biz gidip gelelim de sonra görüşelim. Çıktık hastaneden, yine testler yapıldı. Oysa ki test sonuçlarımı getirmiştim. Biz doçentten randevu almıştık ama girdiğimizde doçent yoktu. Asistanı vardı. Asistanı muayene etti. Biz beraber çalışıyoruz, o yüzden sıkıntı yok dedi. Yine test yapıldı. Önceki gibi. Aynıymış, değişim falan yok. MR mı? Neydi onun adı aşkım?
Tomografi.
Ha, tomografi yazdı. Tomografi çektirmem gerekiyormuş. Yarın akşama randevu verildi 5 6-7 arasında. Yarın inşallah geleceğiz. Tomografi çekeceğiz. Ondan sonra yine randevu alın diyor. Sanki randevu almak o kadar kolay da. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ondan sonuçlar çıktıktan sonra yine randevu alıp yine geleceğiz. Ne zaman bitecek bu randevular bilmiyorum. Doktora git gel git gel. Bilmiyorum. Neyse bakacağız hayırlısı. Eve gidiyoruz şu an. Eve gidip hemen yatıp uyuyacağız. Enerji depolamamız lazım çünkü enerji bitti. Evet, gördüğünüz gibi evdeyiz. 1-2 saat falan olmuştur belki geldiğimizde ya da 1 saat. Bilmiyorum artık. Uyumadım, biraz yattım, dinlendim. Uyusam akşama başım ağrır diye düşündüm.
Şimdi eşim uyuyor. Şimdi kalktım. Şey yapmak istiyorum. Mercimek çorbası lokanta usulü yapmaya çalışacağım. Hiç yapmamıştım bu zamana kadar lokanta usulünü. Onu deneyeceğim. Umarım benzer. Eşim artık hani bugün dişlerini yaptırdı ya, hani dolgu kanal tedavisi yaptırdı. O yüzden hani çorba yapayım da böyle sadece çorba içsin. Çünkü et falan yiyemez. Ben de belki çorba içerim. Çünkü hiçbir şey yesim yok. Sadece sıvı tüketip duruyorum. Çay içerim. Şimdi bir an önce çorba başlayayım. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Belki bilmeyenler varsa diye. Geçen sene de aslında söylemiştim ama hani ben oruç tutmuyorum. Mide sorunlarımdan dolayı günlük kullandığım ilaçlar var. O yüzden tutmuyorum maalesef. Eşim de bugün oruçlu değildi. Doktoru dişlerini yaptırdığı için. İnşallah bugün Allah nasip ederse sahurda tutacak. İnşallah Allah nasip ederse. O yüzden bugün biraz çorba yapayım. Sahurda da içer büyük ihtimalle. Neyse, çok laf kalabalığı yapmayayım. Bir an önce başlayayım. Bilmiyorum, belki bugün 2 günlük mü vlog tarzı bir şey olsun. Çünkü çok fazla bir şey çekemedim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Artık editlerken bunu göreceğim. 2 günlük yaparsam umarım sıkılmazsınız. Neyse. Hemen şimdi yemeği yapalım da sonra bakacağız. Arkadaşlar saat şu an 12 oldu. Video çekmeyi tamamıyla unutmuşum. Eşim geç kalktığı için apar topar böyle geç akşam yemeği yedik. Çorba içtik sadece. Şimdi eşim bugün inşallah gece sahurluk yapacak. Hani oruç tutacak. O yüzden apar topar yemek de yaptım. Sahur için yemek istedi. Etli yemek istedi. Onu yaptım şimdi fırında. Onu kapattım. Sonra eyvah dedim, ben video çekiyordum dedim. Aklıma geldi. O yüzden bir açayım dedim. Sizi güncelleyeyim dedim. İşte sahura kadar oturacağız inşallah Allah nasip ederse. Eşim sahurda yemek yiyecek. Ben bir bardak çay içeceğim. Ondan sonra yatıp uyuyacağız. Videoyu 2 günlük yapmaya karar verdim. Aslında isterdim böyle tarifli marifli bir şeyler isterdim ama inanın ki bu aralar bir garip bir hissediyorum kendimi. Şu açıdan hani hiçbir şey canım çekmiyor. Açlık var ama hani aklımdan geçiriyorum, hani bunu mu yesem onu mu yesem, hani geçirmediğim hiçbir şey yok ama hiçbir şekilde canım çekmiyor. Sağlıklı olsun, sağlıksız olsun fark etmez. Hani hiçbir şey çekmiyor. Hani bazen kendi kendime bir garip oluyorum. Yeter ki Allah diyorum, hani açlıkla terbiye etmesin hiç kimseyi. Terbiye etmesin hiç kimseyi. Doğru söyledim umarım.
O yüzden hani bu aralar tarifli marifli gelmiyor ama inşallah belki bir dahaki videomda böyle sağlıklı tariflerimle olacak videom. Çünkü artık gerçekten tarifler vermiyorum. Hani günlük vloglara dönüştü benim videolarım. Bir de bir takipçim söylemişti, Ali Nazik galiba tarif. Onu da yapacağım. O zaten ben patlıcanlı her türlüsünü seviyorum. Tarifini, hani tarifin videosunu izlemedim ama sadece resmine baktığıma göre hani kıymadan da yapılıyor, etten de yapılıyor. Bir de patlıcan soslu moslu. İşte ben onu yerim büyük ihtimalle. Çünkü patlıcan dediğim gibi çok severim. Kırmızı et çok sevmem. Hani olmasa da aramam açıkçası. Kırmızı eti hiç ihtiyaç duymuyorum. Ben daha çok tavuk eti severim ama büyük ihtimalle kıymalı olandan yapacağım. İnşallah nasip, Allah nasip ederse o aklımda. İnşallah yapacağım onu. Bir de sizin de denemek istediğin, benim yapmamı istediğiniz bir tarifler varsa onu da yorumlara yazın. Bir gün video çekerim. Onu da beraber denemiş ve tatmış oluruz. Ben de bu bahaneyle, bu vesileyle doğru söylüyorum umarım, değil mi? Türk mutfağı ile tanışmış olurum. Ha bu arada Türk mutfağı derken şöyle bir şey diyeceğim. Bu dedim ya mercimek çorbası. Bu lokanta usulüne benzemiyor ya. Niye benzemiyor ya? Üzüldüm biliyor musunuz? Bugün o kadar üzüldüm ki hani ben beceriksizim galiba. Kaç yıldır ki Türkiye'deyim ama bazı yemeklerini hiç hiç ama hiç benzetemiyorum. Bilmiyorum artık var ya, bu hayat mamat meselesine getirdim biliyor musunuz? O kadar kafaya taktım ki eşime hatta şey dedim, kursa yazdır beni, hani gideceğim bu işi yapacağım, becermem lazım, yapacağım ya, bu ne ya diye artık gerçekten kompleks haline getirdim ben bunu. Biraz önce kurslara baktık ama kayıt yokmuş. Bilmiyorum nasıl yapacağım, edeceğim bilmiyorum ama takipte kalacağız. Ama muhakkak yazılacağım. Bunları öğreneceğim. Türk mutfağını sökeceğim. Buradan kendime söz veriyorum. İleride inşallah bu videoyu izlerken diyeceğim ki evet sen bunu başardın diyeceğim. İnşallah. Allah nasip ederse. Bir de bir şey soracağım. Bu hani poğaçalar yapıyorsunuz ya, hani siz Türk hanımları özellikle sormak istediğim. Hani poğaça yaptığınızda evde hani bu fırında aldığımız poğaça gibi böyle pofur pofur yumuş yumuş oluyor mu hiç evinize? Çünkü ben şunu düşünüyorum. Kaç kere poğaça denediysem öyle, hani olmuyor abi, olmuyor ya. Hani kaç tane tarif denedim, olmuyor. Hani ya bende bir sıkıntı var ya fırında bir sıkıntı var, bilmiyorum. Benim fırınım böyle küçük fırın, küçük fırınlardan, hani böyle büyük fırınlardan değil. Diyorum ki hani ileride inşallah büyük fırın alırsak, eğer o fırında bile olmazsa artık gerçekten bende bir sıkıntı var demektir. Bilmiyorum. Bunu bir bayağı taktım kafaya. Niye poğaçam benzemiyor diye. Çünkü merak ediyorum. Evde gerçekten mümkün müdür böyle Bu fırınlardan aldığımız poğaça kıvamında gerçekten mümkün müdür? Sizden bunu soruyorum. Bunu yazarsanız gerçekten sevineceğim. Hani eğer gerçekten oluyorsa o zaman bende bir sıkıntı var demektir. Beceriksizliğimi kabul edeceğim. Böyle önüme böyle şey yapacağım. Ne derler ona? Kurdele asacağım. Beceriksiz, yılın beceriksizi diye asacağım artık gerçekten. Çünkü gerçekten artık kafayı taktım bu meseleye. Neyse, çok fazla konuşmayayım arkadaşlar. Geceye kadar şimdi takılacağız eşimle. Sahura kadar daha doğrusu. Ondan sonra yine video açarım bir yerlerde. Arkadaşlar bir şimdi yemek yapıyordum. Kapıyı kapatmıştım hani kediler girmesin diye. Sonra bir kafamı kaldırdım. Bakın ne gördüm. <laughs> Hanımefendi, ne işin var senin orada? Buraya çıkmış yatıyor. Gözünü de hafiften açmış, oradan beri çaktırmadan takip ediyor. Yaptığım yemeğim bu arkadaşlar. Neden bu hep telefonda çektiği zaman öyle tam rengini bir soluk bir gösteriyor ya. Aslında gerçekten o kadar güzel bir rengi var ki. Böyle bunu ben bazen şey yapıyorum. Tavuklu olandan yapıyorum. Bu sefer kırmızı etli yaptım. Gerçi ben tavuklu olanını daha çok seviyorum. Böyle işte hani şipşak böyle her şeyin doğra, hani at fırına gitsin, kendi kendine pişsin. Bence mükemmel. Böyle şipşak yemekler. Günaydın. Dün sahurda açacağım diye söylemiştim ama ben kalkmadım, uyudum. Kendimi biraz garip hissettim ben dün. Böyle hem gece uyuyamamıştım sabaha kadar, hem sabah erkenden doktora falan. Bu arada limon çayımı aldım, geldim. Kahvaltım bu kadar. Hiçbir şey canım çekmiyor. Dün söylemiştim zaten. Bu aralar bilmiyorum hiçbir şeyden. Eskiden mesela yemek yerken böyle haz alarak, böyle çok keyif alarak yiyordum ama son zamanlar hiçbir şeyim canım çekmediği için hani sadece çay ya da bir kuru yemişle geçiriyorum kahvaltımı. Şimdi çayımı içeceğim. Ondan sonra kalkıp saçımı yıkamadan önce bir maske yapayım diyorum. Yanımda kedi oturuyor. <clears throat> Bir maske yapayım diyorum. Ondan sonra havalar güzelmiş, güzelken şey yapayım diyorum. Ben hala bahar temizliği yapmadım biliyor musunuz? Böyle ağırdan ağırdan yapıyorum. Geçen mesela mutfağı temizledim. Şimdi sıra salonda. Salonu temizlemem lazım. Perdeleri indirip pencereleri yıkamam lazım. Çocukların yataklarını yıkamam lazım. Bir ton işim var. Şimdi sıra salonda. Salonu temizleyeceğim, toparlayacağım.
Bir ton yıkanacak şeylerim var. Mesela çocukların yatakları var yıkanacak olan, tüylendi. Biliyorsunuzdur baharda. Bahar ayı gelince kediler çok fazla tüy döker. O yüzden çok fazla tüylendi yatakları. Onları yıkamam, temizlemem lazım iyice. Neyse işte anladığınız gibi bir ton işim var. Onları yavaş yavaş yapacağım. Ondan sonra zaten akşama doğru hazırlanacağız. Bugün randevum var. Ya bu arada biliyorum, kendim de farkındayım mesela bir günde ne yedim videosu oluyor ama vlog videosuna dönüşüyor. Çünkü doğru düzgün bir şey yemiyorum. Akşama da ne yiyeceğimi bilmiyorum açıkçası. Dün belki akşam yaptığım, yani eşime sahura yaptığım yemekten yerim belki. Çünkü bir de ayrı yemek yapmaya ne gerek var değil mi? İsraf. Evde yemek varken. Zaten korumada olduğum için patatesten az olsa da yiyebiliyorum. Zaten patates çok severim ben. Hem hani kızartma falan değil. Kızartma yemediğim ne kadar uzun oldu biliyor musunuz? Şu an kızartma deyince canım çekti. Hem. Neyse kafam karıştı. Cümlelerim kafamda karıştı. Neyse şimdi ben bir an önce hızlanıp işlerimi yapayım da sonra yine yetişemedim, başımı yıkamadım demeyeyim. Yok, yetişirim de büyük ihtimalle inşallah. Ondan sonra kamera açarım ya. Oh be, işlerim bitti. Pencereleri yıkadım. Pencere, cam, pencere denir değil mi? Pencereleri yıkadım. Bu aralar bayağı Türkçe unutmaya başladım ha. Pencereleri yıkadım. Perdeleri indirdim. Onları yıkadık, astık bile. Sadece yarın evleri toparladım falan. Sadece yarın yapacağım işim var. Koltuk örtülerini çıkartıp onları yıkayacağım. Ondan sonra her yeri süpürüp sildim mi? Mis. Çok güzel. Aferin bana. <laughs> Şimdi duşumu aldım bu arada. O kadar rahatladım anlatamam. Böyle bir ton kir düşmüş gibi, böyle omuzlarımdan şeyler düşmüş gibi. Şimdi gideyim bir an önce saçlarımı kurulayım. Yoksa doktora geç kalacağız. 40-45 dakikamız var. 45 dakikada hazırlanmam lazım. Ondan sonra yola koyulacağız inşallah. Gördüğünüz gibi hazırlandık. Yola koyulduk. Gidiyoruz şimdi. Bu arada bilginiz olsun, kaynakçı olarak işe başladım. Yeni gözlüğüm. Eşimin ilk gördüğünde tepkisi buydu. Kaynakçı gözlüğüm bu diye. <laughs> Ama ne bileyim, çok sevdim ben çok. Bu arada bakın civciv olmuşum. Sarı sweatshirt giyip saçlarım sarı. Şimdi gidiyoruz. İnşallah hayırlısıyla bir tomografi çektirip eve dönelim. Umarım iftara kadar yetişiriz.
Nasıl da bomboş.
Burası mı?
Ha, ileride. Tamam, çıktık, işimizi bitirdik. 2 dakikada halletti. Çok garip bir duyguymuş. Hayatımda ilk defa yapıyorum tomografi. Hani böyle yuvarlak, hani zaten videoyu çektim, oraya giriyorsunuz ya, böyle motor çalışıyor. Sanki değil, aynı böyle uçak motor çalışır ya, aynı uçağı hani böyle hızlanırken o ses. Böyle bir de sadece nedense kafam üşüdü bunun içerisinde. Bir garip bir duygu, başım döndü. Çok garip. Neyse, şimdi Allah'tan böyle çok erken oldu, işimiz bitti. Şimdi gideceğiz, bir pide alacağız inşallah. Ondan sonra iftara hazırlık. Anladığınız gibi evdeyiz. Eve gelebildik. Eve gelmeden önce biraz alışveriş yaptık. Neden? Çünkü bugün dizi var. Dizi izleyeceğiz. Ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Dizi izliyoruz eşimle. Haftada bir gün ve haftada bir gün kendime şey yapıyorum. İzin veriyorum yani. Hani bir atıştırmalık yiyebiliyorum. Akşam mesela cips yiyorum genelde. Ama cipsi de böyle hepsini tüketmiyorum. Böyle sadece tadımlık olarak alıyorum. O yüzden bugün öyle bir günüm. <laughs> Mutlu olacağım gün. <laughs> Ha, bu arada şey söyleyecektim. Bu bilmiyorum, bu şimdi hep adını unutuyorum. İşte o cihaza gir, tomografi. Değil mi? İşte ondan sonra hani dedim ya kafam böyle buzladı falan diye. Ondan sonra bir anda hani başım ağrı, midem bulanmaya başladı. Bilmiyorum bu cihazla bağlı mı yok mu, buna alakası var mı yok mu bir anlayamadım ama belki öylesine denk gelmiş de olabilir. Şu an başım ağrıp midem bulanıyor. İlaç içtim. Saat 6.30. Erken bitti işimiz. Gerçi akşam olduğu için hani hiç kimse yok hastanede. Kusura bak, bir oraya bir buraya bakıyorum. Kediler oynuyor da. Akşam olduğu için hastanede kimse yok. O yüzden böyle hemen aldı. Erken gelmiştik. Hemen aldı, yaptı sağ olsun. Daha var iftara inşallah Allah nasip ederse bir saat daha var. Yemek hazır zaten yapmıştım. Kafam rahat. Oh mis. Şimdi biraz yatayım, uzanayım 7'ye kadar. Ondan sonra yavaş yavaş sofra kurmaya başlayacağım. Bilmiyorum. Kendime ayrı bir yemek yapmadım. Büyük ihtimalle dediğim gibi o yemekten birazcık azıcık atıştıracağım. Çünkü zaten cips yiyeceğim ben. Çok fazla yemeğe de ihtiyacım yok. Karnım doyacak zaten. O yüzden mutluyum.
Evet. Başım ağrısı geçse daha mutlu olacağım da. Evet arkadaşlar, soframız hazır oldu. Şöyle azıcık yemek koydum. Tamam, zaten küçük salata, eşime de yemek, hurma, bir de neydi? Tereyağlı pide. Bu kadar. Çok fazla ekstra bir şey yapmama gerek yok. İyi, afiyet olsun o zaman inşallah.
Rengi çok açık. Hoşuma gidiyor.
Bak ben onu bile fark etmemişim ha, renkler farklı olduğunu. Hiç bakmıyorum ki yemediğim için.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi oturuyoruz. Tüm Türkiye gibi, tüm Müslüman devletleri gibi daha doğrusu ezan okunmasını bekliyoruz. Ben niye bekliyorsam sanki <laughs> oruç tutmuşum gibi. Olsun ama olsun. Benimki çocuk orucu. İçimdeki çocuğu öldürmemişim değil mi aşkım?
Evet.
<laughs> Çocuk orucu tutuyorum. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar söylemek istediğim, herkese iyi Ramazanlar arkadaşlar. Allah'ım hepinizin tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ettiğiniz duaları kabul etsin. Herkese şimdiden afiyet olsun. Şimdi çay demliyoruz. Eşim demliyor daha doğrusu. Şimdi çaylarımızı alacağız. Sonra kurulacağız. Güzel güzel inşallah dizimizi izleyeceğiz. Burada bitirebilirim. Çünkü daha başka çekmeye gerek yok. Zaten 2 günlük videoydu. Beni buraya kadar izlediyseniz size çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada yine bir kere iyi Ramazanlar. Tuttuğunuz oruçları Allah'ım kabul etsin. Yaptığınız dualarınızı Allah'ım kabul etsin. Hoşça kalın.